Ya madem bunun ilacı var, madem entübeden yani direkten affedersin top dönüyor da alıyorlar, ipten alıyor neredeyse de niye o zaman bu kadar insanın ölmesine o zaman devlet izin mi veriyor?
Aldı tabii. Hem seksen küsur yaşlarında.
Bu bu manaya gelir yani, böyle mi düşünmemiz lazım?
Şimdi e, şöyle bir durum var. Yani Türkiye'de ilaç ruhsatı verilmiyor bir kere. Yani buna başvuranlar sadece ilaç firmaları. Yani Türkiye'de iki üç tane ilaç firması var yerli.
Destekleyici.
Yani sahipleri Türk olan. E, geri kalanların hepsi yabancı. Onların da zaten Türkiye'de fabrikaları var.
Niye vermiyor? Dünyada mı kabul görmüyor?
Şimdi dünyada kabul görmemesi değil.
Ruhsat verse bu ilacı.
Yani bizden mesela bir yo yetkisi var, verebilir.
Yetkisi mi yok yani Türkiye'nin?
Bu
Microsoft sana kaynak kodlarını veriyor mu? Vermez. Aynı durum.
Şimdi biz e, çok basit olarak bunu Sağlık Bakanlığı verecek. Ama Sağlık Bakanlığı'nda demek ki öyle bir kemik e, altyapı var ki bürokrasi alanında.
Ben
Şimdi bunlar en, engel oluyor demektir. Bu buradadır yani. Hı hı. Çok basit olarak. Niye diyeceksiniz? Şimdi siz bir ilaç firmasına gidiyorsunuz ki geçen çıktı işte bir tane e, şey var. E, seçimlerle ilgili e, anket yapan bir e, beyefendi çıktı söyledi. Böyle bir ilaç geliştirilmiş yabancı biri falan.
Evet. Söyleyelim ya, Hakan Bayrak.
Yani ha
Bayrağı evet biliyorum. Ben
Evet, buraya da
yani
o konuyu da
gelir konuk olur.
evet yani e, o söyledi.
otuz saniyede götürüyor. Evet doğru.
Hayır, gitmişler e, yerli ilaç firmasına, e, adama demişler ki sen formülü bize ver, sana da şu kadar para, kaybol bu işin içinden demişler. Yani şimdi böyle bir de bir zihniyet var. Yani sadece e, bürokraside bu e, kemikleşen, e, dinozorlaşan, Türkiye'yi engelleyen kadroların dışında aynen, aynen, aynen.
Beyni, beyinleri formatlanmış. Senin kitap beyin kontrolü gibi, o da beyinleri format yiyerek kontrol edilmiş.
Evet.
Beyin kontrolü yalnızca oradan buradan illüzyonlu müllüzyondan değil, seni belirli paradigmalarla düşündürterekten.
Evet. Şimdi bir de bu firmalar bu formülü aldı diyelim. Bunu çıkaracaklar mı? Yani bakın Amerika'nın, Avrupa'nın ya da işte bu Siyonist kadronun en büyük yaptığı şey. Sizin bir projeniz vardır, patentini falan da alırsınız. Gelirler sizden satın alırlar bunu. Hop bir bakmışsınız rafa kaldırılmış. Niye? Çünkü kanserin dünyadaki yıllık şeyi elli milyar dolar. Bu pastayı adam bırakır mı, kanser ilacını çıkartır?
Üçüncü Dünya Savaşı çıkan.
Yani onun gibi durumlar. Onun dışında şimdi m R N A aşılarına gelirsek bu aşı meselesinde. Bütün m R N A aşıları yani kanserojik ve tetratejo, tetratejoniktir. Yani bu ne demek? Bunlar da prospektüsünde yazar. Adam yazıyor zaten, inkar etmiyor. Diyor ki yani bu sizde e, hücrenize girip hücrenizin genetiğini bozup aşırı çoğalmasını sağlayabilir. Bu da nedir? Kanser demektir. Onun dışında siz e, çocuğunuzda yani hamileyken veya cenin esnasında onda kalıtsal sorunlara yol açabilir demektir bu. İşin bu tarafını kimse konuşmuyor.
Evet.
Bütün hepsinde var bu. Bakın.
M R N A aşısına güven neredeyse sıfır, onu söyleyelim.
Yani şimdi aynen, çünkü bu m R N A meselesi messenger R N A'da geçer.
Hatta eksileri de ama Türkiye'ninki inaktif aşı yani şu anda başlanan aşılama.
Fark etmiyor ne kadar inaktive edildiği önemli. Arada inaktive edilmemişleri çıkarsa ki bunlar daha önce yaşanılmış şeyler. Ben bu konuda e, buradan da selam olsun.
E, beyin cerrahı Doktor Bilgehan Bilge ile YouTube'da videolar çektim. Hı hı. Yani işin hakikaten her şeyine e, hakim bir insan ve ince ayrıntısına kadar anlattı. Herkesin anlayabileceği bir dilde. Şimdi buradaki mesele şu. Buradaki bir ajan bunun yayı, e, salgılattığı protein, yani sizin hücrenize, fabrikanıza giriyor.
Evet.
Bütün makine ekipmanınızı kendi e, ürünlerini yapmak için kullanıyor. Ama bu ürünü yaparken de ürettiği ürün sizin fabrikanıza zarar veriyor. Yani vücudunuza zarar veriyor. Şimdi bunu da e, şey anlayamıyor. Yani bağışıklık sistemi anlayamıyor. Ya da anladığında işte ne yapıyor? Saldırmaya başlıyor. Fakat bu saldırıdan kurtulma yöntemi var m R N A'da. Şimdi yine e, bu pasif olan Çin aşısı, yani hı hı.
R N A, D N A, genetik kodlar.
Şimdi bu R N A'nın yaptığı ne iş biliyor musunuz? Şimdi bir m R N A vardır, yani messenger R N A, mesajcı R N A diyelim. Diğeri de tRNA'dır, taşıyıcı R N A. Bu messenger R N A patron gibidir. Size verir e, malzemeleri, al şu malzemeleri şuraya götür der, bunu yap. Yani taşıyıcı R N A'ya der. Siz de o malzemeleri alırsınız raftan, birleştirirsiniz. Neyi oluşturursunuz? D N A'yı oluşturursunuz. Yani proteini, amino asidi proteini. Bunu kime yaptırır? Sizin hücrenize. Hücre içerisinde, ribozomun içerisine girer. Ribozomdan size yabancı protein ürettirir. Bu yabancı protein ne demek? Zehir demektir. Bakın, yılan zehri de bir proteindir ve yabancı protein olduğu için kanı çökertir. Bir de onun dışında bazı durumlarda nedir? Aşırı uyarılma diye bir şey var. Yani vücudun kendi bağışıklık sisteminin antikor üretmiş diyelim. Hı hı. Mesela siz e, koronavirüse yakalanmışsınız, antikor üretmişsiniz. Asemptomatik, yani herhangi bir belirti göstermeden atlatmışsınız. Gittiniz bir de aşı oldunuz. Bu sefer ikinci bir uyarılma geldiğinde vücutta bağışıklık sistemi kendini aşırı derecede uyardığı için bu sefer kendi organlarına da saldırır. Şimdi bu tarz riskler de var. Şimdi bunları hiç kimse konuşmuyor. Bir de bu em, yani aşı meselesinde
Ama e, koronavirüsü atlatanlara e, aşı yapılmayacak diye biliyorum. Yani e, en azından şimdilik.
şimdi şimdilik ama şöyle bir durum var.
Zaten elimizde çok fazla aşı yok.
En büyük problem şu.
Yani Ali Selman'cığım bu üçüncü Dünya Savaşı'nın bir değişik modeli.
Sağlık stratejik hata. Evet.
Bunu da bir muharebe silahı bitti.
Aynen, yani şimdi önce virüsü şimdi önce virüsü verdiler.
Buradan da değerlendiriyor kardeşim.
Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Bir örnek göstereyim. Önce hibrit tohumu verdiler bize. bire on alacaksın diye. Ben bunu da yazdım. Yani hibrit tohum ne? Virüs. Virüsü çıkarttılar. Sen bire on alırken bu sefer o hibrit tohum böcekleri çekti mi? Virüs yayıldı, hastalığı bulaştırdı mı? Bulaştırdı. Sonra bu sefer sana ilacı satmaya başladılar. Bu böcekler ölür diye. Bir, e, bu böcekleri öldürecek ilaçlar yararlı böcekleri öldürdü mü? Yani sizin antikorları.
Keklikleri bile öldürdü.
Ha, aynen. Sizin antikorları vücutta savaşacak elemanlarınızı öldürdü mü? Öldürdü. Sonra ortaya ne çıktı? Toprağı zehirlediniz. Yani vücudu zehirlediniz. Açık hale getirdiniz diğer virüslere.
Yani bağışıklık sisteminizi zayıflatmış oldunuz. Hı hı. Onu geçtik, kansere açık duruma getirmiş oldunuz. Bakın kanser meselesi bir günde çıkmaz, üç günde, beş günde, bir yılda çıkmaz. Bugün aldığınız aşıyı beş sene, altı sene, yedi sene sonra anlarsınız kanser olup olmadığınızı. Yani bu hücrenin e, yani aşırı çoğalması, bu yani diğer mesela işte kızamıkta da var. Karaciğerde de kullanılan m R N A aşıları var. Ama bu influenza dediğimiz akciğerde kullanılan m R N A aşıları her zaman tehlikelidir. Ve bu sizin asla e, tekrar virüse yakalanmayacağınızı göstermez. Grip aşısında da aynısı vardı. Ve insanlar grip aşısı olsa bile yine e, gribe yakalanıyorlardı. Aşı olursa yedi günde, aşı olmazsa bir haftada iyileşiyordu. Değişen hiçbir şey olmuyordu. Bir de mutasyon meselesinde bu zaten faydalı olması sıkıntılı çünkü her senenin grip virüsü farklı olduğu için, yani her senenin koronavirüsü farklı olduğu evet. için bu aşı hepsini kapsamaz. Şimdi açıklama yapıyor BioNTech, Pfizer, o bu falan filan. Şimdi diyorlar ki Moderna'sı, ya bizimki bütün mutasyonlu on altı tane mutasyona iyi gelir. Ya şimdi biz bunu ürettik, bu kadar para harcadık, rafta da mal var, kalmasın demek bu yani. Hani biz bunu bir parti gönderelim size. Siz onunla bir idare edin, o ara biz yeni mutasyon için de bir tane daha veririz demektir. Yani bu iş çok riskli bir iş ve biz bunun bunların ne, nasıl yapıldığını bilmiyoruz. Bu m R N A'nın arkasına bir tane daha kod eklerlerse, şimdi CRISPR diye bir teknoloji var. Yani genetiği değiştirme projesi. Sizin D N A'nızdan ya da R N A'nızdan bir parçayı alıyor oraya.
Bu yeni muharebe biçimi aynı zamanda genetik temelli muharebe.
Evet, aynen.
Bravo.
Oraya farklı bir kod koyuyor.
Teşekkür ederim.
Yani adenin, guanin, sitozin, timini alıyor oradan.
Kısır da yapar seni.
Sıra, aynen sıra, aynen sırasını değiştiriyor.
Cinsel tercihini de değiştirir.
Bu da sizin genetik e, olarak hasta olmanızı ya da genetik problemler çıkmasını ve sizin daha çok ilaca ihtiyaç duymanızı yine kendisine müşteri ayarlıyor aynı zamanda. Hem aynen G D O'lu ürünlerde
Tıpkı G D O'lu ürünlerde olduğu gibi.
Şimdi e, peki şu çok tartışılıyor ya onu,
olduğu gibi. Şimdi burada da en büyük hata şu. Şimdi bu uygulamada sağlık çalışanlarına yapılması dünyanın en büyük stratejik hatası. Siz cephedeki askerinizi hasta eder misiniz? Cephede savaşan adamı, yani basit olarak bir semptom gösterse bir doktor on dört gün göndereceksiniz. Bir hemşire, bir sağlık çalışanı. Ya cephede savaşan adama bile bile virüs bulaştırılır mı? Yani niye sağlık çalışanları zorunlu oluyor önce?
ama canlı virüs bulaştırmıyor ki ya.
Mahsus yapıyorlar ki
Yani
Yani
sağlık ordusunu yok ediyor.
etkinliği azaltılmış, pasifize edilmiş, öldürülmüş.
ama bu fark etmiyor. Yani bu doktorların çoğu zaten bunu atlattı. O hastane şartlarında bakın, hastane enfeksiyonu diye bir şey vardır.
Atlatana zaten e, aşı yapmayacağız diyorlar ama.
Bakın atlatana yapmayacağız. İşte herkese antikor testi yapacaklar mıymış? Şimdi yaparlar diye ama işte o o antikor testi öyle olmuyor.
E yaparlar canım, antikor testi ne kadarlık?
Mesela iki çeşit antikor testi vardır. Bir basit test her yerde yapılıyor. Hı hı. Şimdi o antikor testini yaparsınız. Antikor sıfır çıktı. Şimdi bu antikor üretmediğinizi göstermez ki. altı ay önce ürettiniz. O altı ay boyunca eridi bitti. Evet. Ama tekrar virüs kaptığınızda o antikor, bir hücre hafızası var. Hücre hafızası otomatik o antikoru üretir gönderir. Savaşa askeri direkt kışladan çıkartır gönderir yani. Şimdi siz sürekli cephede olamazsınız. Yani sürekli bağışıklık sisteminiz ayakta dinamik, işte savaşmak için beklemez.
E ne yapacak? Be- hastalık bitti. Geri çekilecek kışlasına.
Çok güzel. Çok
Kışlasına geri çekilecek. Tekrar e, aynen eğitimini yapacak.
eğitimini yapacak orada.
Tekrar virüs geldi, yani düşman geldi, tekrar cepheye çıkacak. Bu bu kadar basit. Vücudun çalışma sistemi budur yani. Evet. E şimdi sıfır diyelim. Siz ne yaptınız?
Yani meydanda muharebe eden asker yok diyor ama dinleniyor yani, çok güzel.
Aynen. Aynen. Şimdi siz ne yaptınız? O zaman bu antikor testi de güvenilir değil o manada. Daha detaylı bir antikor testi var. Türkiye'de zaten iki üç laboratuvarda yapılıyor. Biraz da pahalı. Onlar ondan herkese yapmak mümkün mü? Yani onun da sonucu uzun sürede çıkıyor. Hemen kolay kolay çıkmıyor. Mümkün değil. Bir de geçtik. Hani sağlık çalışanlarına yapıyorsun. Adam kolunda ağrı olsa, kolunu kaldıramasa eve göndereceksin. Yani ya da yakalandı on dört gün offline, hayır, o yakalandı on dört gün boyunca göndereceksin e, eve.
O bir günlük bir şeydir ya.
Yani böyle bir şey. Şimdi bunlar arasında bir de kritik olanlar altmış beş yaş üstü. Zaten adam kritik ya da kronik hastalar. Bunlara yapmaman lazım. Şimdi bu aşıyı getirsen bile yani belli bir grupta şimdi yapıldı, bir beş bin kişi üzerinde yapıldı deniyor ama bunları yaparken de bu insanları on dört gün dışarı atmaman lazım. Yani aşı yaptık git on dört gün sonra gel, olmaz. Yani onu on dört gün boyunca gözetim altında tutacaksın. Yani bu çalışma şöyle olur. Bir aşı verirsin birilerine. Bir de e, serum fizyolojik, yani su verirsin kolundan. Hiç kimse aşı mı oldu, serum mu oldu bilmez.
Evet.
Ayırırsın iki grubu. Bir ara, bir yerde tutarsın on dört gün boyunca ve steril bir ortamda Covid gelişiyor mu gelişmiyor mu buna bakarsın. Şimdi adamı dışarı gönderdin. Aşıdan dolayı mı Covid oldu? Yoksa gitti dışarıda gezerken tozarken biri yemek getirirken mi Covid oldu? O da belli değil. Yani şimdi bu sistemin E, hani nereden baksanız elinizde kalır ve acele ediliyor. Acele edilmesine gerek yok. Çok acele davran, da, aceleci davranılıyor. Ben aşı olunmasın demiyorum. Bu aşılar geldi. Biz bu aşıları önce bir deneyelim. Sağlıklı bir güruh üzerinde deneyelim. E, çok çok bir ayımızı alır. Çok çok. Bir ayımızı alır. Yani bir ay boyunca deneyelim, güvenilirliğine bakalım. Yani her pasifize olmuş aşı, bakın bütün literatür çalışmalarında var, m R N A'da özellikle. Yani öldürülmüş demek. Virüsü öldürdük, sana gönderdik diyor. Şimdi öldürülmemiş çıkabiliyor yani.
Hı hı.
Ve bilemezsiniz. Ve Çin bunu zaten bir nokta iki milyon tane koymuş. Yani düşün, bir buçuk milyarda bir nokta iki milyon. Dalga geçer gibi.
Deniyor değil mi? Tabii.
Yani dalga geçer gibi. Niye? Çünkü orada deniyor. Aş, kendi aşısı.
Belki bizde de deniyor.
Evet.
Almanya'da deniyor,
Hayır biz
Ya şimdi
Amerika'da deniyor.
hayır bizde denemesi şöyle.
bütün,
Biz onun Avrupa, Amerika e, şeyi olacağız.
bakın
Pazarı olacağız. Göstergesi, vizyonu.
Selman Bey, şöyle bir durum var. Bütün Türkiye, hani hepimizin böyle gözünde çok büyüttüğü bu Siyonistler vesaireler dediğimiz kişiler var ya.
Aşı işleri böyle. Evet. Dersime iyi çalışmışım. <laughs>
Yüzde yirmi şu anda. Hatta bu adamlar patır patır hala aşı yapmaya devam ediyor.
Evet.
Yani madem bu kadar kötü, bu adamlar niye bu kadar çok aşı yapıyor?
Kötü değil. Şimdi bakın bu bunu tek yönlü düşünemeyiz. Ya bir hastalık çıktı, hemen aşıyı bulalım da iyileştirelim değil. Bunun e, küresel ticarette bir anlamı var. Küresel hegemonyada bir anlamı var. Şimdi biz bu aşıları aldık da Çin'e ne verdik?
Evet.
Yani elli milyon doz şaka değil yani çok büyük bir rakam. Yani bugün gidiyorsunuz Moderna'dan hani üç milyon beş milyon alamıyorsunuz.
Doğru mu? Listeye giremiyoruz şu an. Alanlar belli. Listeye girmişler. Parasını vermişsin, alamıyorsun.
Ya ama o eleştirdiğimiz aşı işte onu, madem m R N A kötü onu hiç almayalım
Şimdi bir de
Vallahi gayet basit.
zaten.
hayır hayır mesela diyorum şey olarak, yani sayı olarak, üretim olarak, yani şimdi Avrupa'daki laboratuvar sayısı mı yetmiyor, Çin'de daha fazla var.
Heh.
Böyle bir şey değil. Yani bu iş çok teknik bir mesele. Ya da Rusların, Ruslardan o kadar alamıyorsunuz. Şimdi elli milyon doz ne zaman ürettin, ne zaman buldun, ne zaman ne yaptın? Sen bize elli milyon doz gönder, gönderiyorsun. Bir de işin bu tarafı var.
Daha göndermediler ama şöyle, şöyle Sinovac'ın açıklaması şu.
Yani hayır, parti parti geliyor.
Sinovac biliyorsun çok sayıda aşı üretiyor.
Tamam, parti parti geliyor.
Diyor ki ben üç yüz milyon yılda üç yüz milyon koronavirüs aşısı üretebiliyorum ama eğer bize destek olursanız, bize yani yeni laboratuvar falan kuruyorlar şimdi, üretim tesisi.
Evet.
Biz bunu çoğaltmaya çalışacağız, çabalayacağız ve tüm dünyaya ulaştıracağız diyor.
Bu biraz daha işte askeri, stratejik ve siyasi bir e, yaklaşmaya, iç içe girmeyi gösterir.
Şimdi elli milyon zaten...
Hı hı. Yani işin o kısmı da, o boyutu da vardır. Ve aynı zamanda evet
Mustafa Bey, bir evet, pardon.
Buyurun Serdar Bey, siz söyleyin.
ya buyurun buyurun söyleyin. Siz siz uzaktasınız.
Estağfurullah.
Misafirsiniz.
Aynen evet. Uzaktasınız.
Sağ olun, sağ olun.